Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Çekilin yolumdan. Duvar kuruldu.
Bomba. Bomba.
Spike düştü.
Spike bende.
Ben ultiyi kendime çektim.
Spike yerinde.
Üç ceset.
Çık oradan, çık oradan.
Bir tanesi site'de, bir tanesi Heaven'da.
beş can biri.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Nice.